Polaroid of you dancing.
Aşkım. Doğum günün kutlu olsun Peluş.
Ya. Kalbi ona döndür bari.
Dur.
Ya gel. Sevdirmeyen kedilerine. Annem afiyet olsun.
Senin doğum gününde yedirmedik sana. Unuttuk senin doğum gününü. Özür dileriz Kehribar.
Ya ne yaptık acaba?
Bak Esun yerime oyuncağı yaptı da. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba Kehribar. Hello.
Abi burası şey gibi geliyor bana. Böyle şey oyuncakçı olur ya, böyle girersin küçükken hazır falan.
Ne? Emecek diyor zaten, çok şey.
Yani.
Ikea'ya gidiyoruz.
İnsanlar var.
Evet.
Amsterdam gibi.
Çok garip geliyor şu anda. Biraz utandım. Ikea'ya geldik. Yürüyoruz.
Bloggerlar vardı.
Vloggerlar vardır. İki ay önce tam olarak buradaki MediaMarkt'tan almıştım kamerayı. Ve kaç defa kullandım? Çok az.
Demek ki neymiş?
Utanmayacakmışız. Utanmak yok. Garip geliyor.
Bana gelmiyor. Sende olduğu için büyük ihtimalle.
Olabilir. Hala biraz utanıyorum çünkü.
E, MediaMarkt'tan alır mıyız bir Dyson? Güzel.
Hadi gel evimizde oturalım, biraz dinlenelim. Ee, filtre kahve ister misin?
Bizim ev aynen böyle.
Hı.
Çak sen de. Sırayı görüyor musun Selo?
Abi sıra değil, yer beni korkutuyor.
Yerde yok. Yerde yok. Yok.
Vallahi artık milletin masasına yanaşacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepimiz bu yolda beraberiz. Biraz geri gel. Tamam. Şu faciadan sonra şunu alman gerçekten büyük bir cesaret olmuş.
<clears throat> Aa, İsveççe.
Tat falan çok ayıp oluyor.
Wow, bunu hiç beklemiyordum.
Wow. Bunu nasıl beklemiyordun?
Aşkım ne bileyim yani.
Her şey olabilirdi. Doğru söylüyorsun.
Tavla var burada. Banyo nasıl?
Koymuşlar.
Aa, banyo çok güzel. Sıçmasınlar diye teşhir müdür yaz. Ay bir şey diyeyim mi?
Abi bunlar çok kötü.
Bu olmasaydı kesin yaparlardı.
Yapmışlardır bence bu.
Kehribar uyu bakayım. Hadi.
Günaydın.
Evime hoş geldiniz.
Pazar sürprizine kapılarını açıyor. <laughs> Tam ünlü D J Ahsen'den pazar sürprizine kapılarını açıyor.
Tamamdır.
Yani hiç değil. Bunları şey koydum.
Ba, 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 ba.
Aa.
Ba, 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 ra, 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 ra.
Everybody makes mistakes.
Ben böyle aradıkça hep aklıma farklı farklı fikirler geliyor. Aklıma geldikçe böyle bir yapıp sonra aramaya devam mı etmeliyim yoksa komple bir yerde toparlayıp en son mu?
Bence dediğinle başla. İçinden gelmiş. Sen çünkü elemek istemiyorsun yani.
Yani ilk aklıma gel... Tamam.
Maalesef. Aç başla git, başlasın yani bir aksın bakalım.
Tamam. <laughs>
I'd still be here, just to make things clear. What's the use? I'm not talking sense. Call it a ruse on myself. I wanted to go. I wanted to say all things come to pass with time, but I want everything now to be all mine.
You think it's over.